Uzunca bir aradan sonra herkese e, merhaba. E, şimdi bugün e, A dört boyutunda kalıp çıkarmak istiyorsak hangi malzemelere ihtiyaç duyarız onları anlatacağım. Bakın burada bir sürü malzeme var. Bu malzemelerin isimleri nelerdir? E, hangi malzemeler bana lazım A dört boyutunda kalıp çıkarmak için onları konuşalım. Şimdi mesela bu turuncu cetvelin adı ne mesela? Sonra ya da bunun adı nedir? Şimdi onların hepsine bir bakacağız. Öncelikle A dört boyutunda kalıp nasıl olur? Şudur A dört boyutunda kalıp. Böyle birebir olmayan kalıp çizmenin nasıl olduğunu öğrendiğimiz, ilk etapta kalıp çıkarmayı öğrendiğimiz aşama A dört boyutunda kalıp çıkararak biz kalıp öğrenmeye başlarız. Bu bir e, kadın eşofman üst beden kalıbıymış. Şimdi böyle bir kalıp çıkarabilmek için öncelikle tabii ki A dört kağıdına ihtiyacımız var. Bakın birinci ihtiyaç duyduğumuz malzeme A dört kağıdı. Sonrasında bakın şu eğri cetveller. Şu eğri cetvelleri getireyim. Şu eğri cetveller. Bu eğri cetvellerimizin ismine biz pistole diyoruz. Pistole. Bu eğri cetveller ne işe yarar? Şöyle bakın. Kol kavisi, yani kol oyuntusunu çizmek için, yani insan vücudu, bakın insan vücudu şurada örnekte gördüğünüz gibi biz robottan ibaret değiliz. Bizim kavisli hatlı bölgelerimiz var. Bu kavisli yerleri çizmek için bu şekilde oyuntulara, kavislere e, çizmemize yardımcı olan oyuntulu kavisli bölgeleri olan, bakın gördünüz mü şu şekilde. Ee, uzun zamandır video çekmeyince konuşmayı unutmuşum sanki. Bakın şu şekilde gördünüz mü? Direkt bakın ben yerleştirdim ve bu şekilde hemen kol oyuntumu çok rahatlıkla çizebilirim. Bu cetveller sayesinde. Evet. Birinci malzememiz A dört kağıdı. Ondan sonra eğri cetvellerimiz, yani pistoledir. Bunların adı pistolelerimiz. Sonra bakın eşelimiz. Eşel. Şimdi eşel neden lazım? Şu benim normal cetvelim. Şurada santimleri görüyorsunuz bakın. Burası bir santim. Bu küçültülmüş bir kalıp olduğu için bu otuz santimlik, metrenin otuz santimlik parçasıdır bu eşel. yirmi beş santimlik olanı da var ama otuz santimlik eşel benim işimi çok rahat görüyor A dört kağıdında. yirmi beşlik de kullanabilirsiniz ama ben otuzluk kullanmayı tercih ediyorum. Bakın kağıt cetvellere biz eşel diyoruz ve minyatür kalıp çizerken kesinlikle eşellerimizi kullanıyoruz. Üçüncü malzememiz eşel. Dördüncü malzememiz bakın bu şekilde cetveller. Düz çizgiçiler çizebilmemiz için bakın şöyle şurada şu yan dikiş çizgisi mesela, sonra şu arka ortası çizgisi, bu şekilde düz çizgiler çizebilmemiz için de bize normal cetvellere ihtiyacımız var. Bu bir gönyedir. Dik açılı gönye.
Bu da açılı gönye ama bunların ikisine, mesela bunların ikisini ayrı ayrı kullanmaktansa benim hayatımı kurtaran, yani kesinlikle herkese aldırmak istediğim, şöyle sarılıp <laughs> bağrıma basmak istediğim, en çok sevdiğim, hayat kurtaran, resmen bir yemeğin ana yemeği gibi olan, çok gerekli, ihtiyaç duyulan malzeme kesinlikle bu Aristo. Bakın Aristo, Aristo'nun şöyle bir sapı vardı ama az önce ben bir şey düşürmüştüm. Ee, Aristo'nun şu tutma sapına, tutmacına düşürmüşüm. Şimdi bu Aristo ne işe yarar? Şimdi onu göstereyim. Bakın Aristo kalıpta kesinlikle hayat kurtarır. Bana her türlü çizgiyi çizmeme yardımcı olur. Bakın burada zaten e, numaraları, çizgileri var. Ve her açıdan, bakın her açıdan görebiliyor musunuz? otuz, altmış, doksan bu şekilde bütün açıların olduğu dik açı uygulayabildiğim. Nasıl dik açı uygulayabilirim? Mesela kağıdın solundan içeriye altı santim girin dedi öğretmeniniz. Ne yaptım? Kağıdın kenarıyla altı santimi üst üste getirdim. Kağıdın kenarına getirdim ve dümdüz bir çizgi çizdim. Aa, çizemedim. Tekrar çizeyim. Bakın şöyle bu defa sekiz santim içeriye gireyim ve dümdüz bir çizgi çizeyim. Kalemi kızımdan almıştım ama kızımın kalemi <laughs> bitmiş, fark etmemişim. Neyse, dümdüz bir çizgi çizdim. Bakın sonra tekrar diyelim ki çizgimi sağa doğru uzatmak istiyorum. Dedi ki yine öğretmeniniz ya da eğitimciniz, size ders veren her kimse diyecek ki çizginizin sağına doğru dik açı uygulayarak uzatınız diyecek. Ne yapıyorum yine? Bakın şu çizgim benim düz bir çizgimde. Buradaki çizgileri görüyorsunuz değil mi? Bu çizgilere bu şekilde diğer kırmızı çizgiyle aynı hizaya getiriyorum. Gördünüz mü? Şu şekilde sağa doğru uzattım. Bakın burada dik açı oluştu. Dik açıyı hiç böyle sorunsuz, sıkıntısız dik açı oluşturmak istiyorsanız bakın şundansa kesinlikle bu Aristo'yu almanızı öneririm. Mesela dik açı benim nerede işime yarayacak? Diyelim ki böyle bir eşofman kalıbındasınız. Bir bizim başlangıç noktamız, diğer noktaları bu şekilde bu çizgimizi oluşturduk. Diyecek ki eğitmeniniz, öğretmeniniz size çizgileri mesela on sekiz numaralı çizgiyi sola doğru uzatın. on üç numaralı çizgiyi sola doğru uzatın. iki numaralı Noktayı, çizgiyi dediğime bakmayın, noktayı sağ, sola doğru. Evet, Aristo'muzu da bakın şöyle anlatıyordum. Evet, bu şekilde arka ortası çizgisinden diyelim ki bu şekilde sola doğru dik açılı çizgiler çizmek istiyorsam ben kesinlikle Aristo'ya ihtiyaç duyarım ve çok net bir şekilde dik açılı çizgilerimi çizerim. Evet, ihtiyaç duyulan malzemeleri bu şekilde şunlardı. Neydi? Aristo, pistole, Eşel. Çünkü bunların isimleri <laughs> çok karşılaştığımız isimler değil. O yüzden isimlerini sık tekrar ediyorum ki aklınızda kalsın ya da videoyu tekrar durdurup durdurup e, geri getirebilirsiniz. Neydi? A dört kağıdı, Aristo, pistole, eşel, e, açılı cetvellerim. Bunlara Aristo varsa, yani babaları varsa bunlara ihtiyaç yok. O yüzden bunları ben kullanmıyorum. Kullanmayı tercih etmiyorum. Sonra bakın şimdi renkli çık burada renkli kalemlere ihtiyacım var bakın. Ne yaptım? Ee, şimdi normalde ben burada mavi ve kırmızı, normal tabii ki kurşun kalemimle. Öncelikle tabii ki ihtiyaç duyduğum şey bu başta çizerken tabii ki siyah e, uçlu kalemim ya da kurşun e, uç kalem, kalemim. E, sonra renkli kalemlere ihtiyacım var. Ve kesinlikle bu renkli kalemlerin şu şekilde net bir görüntü istiyorsam renkli kalemlerin uçlarını açmak için kalem tıraşa ihtiyacım var. Ve e, tabii ki kalıba yeni başlayanların özellikle çok fazla hata yapması mümkün olduğu için tabii ki silgiye ihtiyacım var. Ama kalıpta şimdi özellikle minyatür yani A dört kalıp çıkarırken yapmanız gereken, yani bilmeniz gereken en önemli şey bu malzemelerin kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü bunların her birini kullanıyorsunuz. Yani burada kullanmadığınız hiçbir malzeme yok. Eşel olmadan bu kalıp çizilemez. Mesela pistole olmadan bu kalıp çizilemez. Aristo olmadan çizilemez. Yani diğer cetvellerle çizilir tabii ki ama Aristo olursa çok rahat edersiniz. E, bilmeniz gereken, yanlış yapabilirsiniz. Yanlış yapmaktan asla korkmayın. Ve çizgilerinizi de özellikle çok bastırmadan çizmeye dikkat edin. Evet, bol kalıplı günler diliyorum. Yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, çok mutlu olurum. Beni motive edersiniz daha çok video çekmek için. Ve ben Instagram'da da aktif olmaya çalışıyorum. E, çok başarılı olabiliyor muyum? Orası tartışılır ama Instagram'da da var olmaya çalışıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda ne çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yeni yıla kadar bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra çekeceğim diğer videoda, şimdi mesela bu minyatür kalıp ya, hani küçük kalıp, A dört kalıp. Bir sonraki videoda birebir parşömen kağıdına kalıp çıkarmak için kullanılan malzemelerin videosunu çekeceğim. Ee, inşallah haftaya da o videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.